Sonra senin beğendiğin hisselere geçelim. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Yunus Şahin'in en çok beğendiği hisseler hangileri?
Evet, yani bir miktar bahsettim aslında burada ama, eee, bir kere havacılık benim olmazsa olmazım. Yani hem Türk Hava Yolları hem Pegasus ikilisine söyledim zaten yüzde otuz beşlik bir yer ayırdığımı, eee, yani örnek portföyümde böyle bir yer ayırdığımı söyledim. Tabii biz fonda niye o kadar yok diyeceksiniz. Kurallar var. yüzde onu geçemiyoruz bir hissede. Dolayısıyla işte yüzde onda tutuyoruz mesela çok beğendiğimiz şirketleri. İşte katılım tarafında hem Pegasus hem Türk Hava Yolları yüzde on sınırında, dokuzlarda. Hem alabileceğimiz kadar alıyoruz aslında. Ama ben işte bu sınırlara tabi olmasaydım ne yapardımın cevabını veriyorum aslında burada. Ee, havacılık otuz beş gibi bir ağırlık olurdu bende hisse senedi portföyüm içerisinde. Ee, on beş kadar bir bankacılığı koyardım mutlaka. Ee, ve yirmi kadar da holding koyardım. Burada bankalar üç bankada bu arada dediğim gibi Garanti, Garanti Yapı Kredi ve Akbank üçünü de çok beğeniyorum. Ee, holdingler tarafında Sabancı, Koç, Alarko üçü de beğendiğim şirketler. Alarko'nun yarın saat dörtte yatırımcı yani sermaye piyasaları günü var. Ben de orada olacağım. Ee, artık orada iki bin yirmi üç yılında yapacakları yatırımları da açıklayacaklar. Yatırım planlarını ve iki bin yirmi üç hedeflerini, beklentilerini de sunacaklar. Dolayısıyla onu da, e, hala beğendiğimi söyleyebilirim. Düşen enerji fiyatlarına rağmen hem yeni bir sektör hikayesi hem de diğer tarafta düşen fiyatlara rağmen hala ucuz kalmış olması, e, beni cezbediyor. E, bir aracı kurum eklerim portföye. Bir aracı kurum çalışanı olduğumuz için isim veremiyorum. Ama gerçekten hizmetler tarafında işleri çok yolunda giden, artan yatırımcı sayısıyla, yüksek kredi talebiyle ve yüksek işlem hacimleriyle işleri yolunda giden bir sektörüz şu an. O yüzden bir tane ya da iki tane aracı kurum portföye eklerdim. Neredeyse tamamına yakınının fiyatları makul, son halka arz olanı dışarıda bırakırsak, e, onu söyleyebilirim. E, ya ben böyle bir portföy yapardım herhalde. Holdingler, bankalar, e, havacılık, aracı kurum. Belki bir de gayrimenkul tarafında emlak konutu buraya dahil edebilirim. Yine beğendiklerim arasında. Orada da tabii seçim ekonomisinin de beraberinde gayrimenkul sektörünün desteklendiği bir ortamdayız. Yeni, yeni evim kampanyası adı altında bir, e, yüz bin konutluk bir paket de zaten çıkartıldı. Kamu bankalarından ucuz kredi sağlanan. E, dolayısıyla, e, burada önümüzdeki süreçte de ba-, gayrimenkul tarafında da özellikle e-, emlak konutu beğendiğimi, e, söyleyebilirim.
Peki. Çok çok teşekkür ederim Yunus. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Herkese iyi akşamlar. İnşallah yarın Cuma günü, e, pozitif tarafta kapatırız haftayı. E, bol kazançlar şimdiden.
Herkese ben de bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.